Arkadaşlar, YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yani üstümdeki atkıyı görüyorsunuz. Bugün burası, bakın size anlatacağım. Anlatacağım şimdi. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok. Bakın hep beraber söyleyelim. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok. İnşallah Fenerbahçe Beşiktaş maçını kazanırız diye tahmin ediyorum. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok. Burası Kadıköy. Evet, Ankara Gücü'nü bir dakika ya, biz yine kaybetmemişiz. Yani biz Avrupa'daydık zaten. Fenerbahçe'nin Avrupa maçları belli oldu. Hayırlı olsun. Uzun rakipler var ama inşallah başarırız diye tahmin ediyorum. Yayına başlıyoruz. 2021-22 şampiyonluğumuzu ilan ettik. Şimdi sezonun başındayız. Görüşmeler. Bakalım rakibimiz kim olacak? Fenerbahçe tarih yazan kim attı, kim attı? Kimseye kanmam, yalancı sevmem. Anne. Şu an ben kesinlikle hayır ya, katılıyorum. Ya, aslında olmuyor aynen de. Fenerbahçe'nin Avrupa'daki maçları belli oldu. Şimdi liglerimize bakalım. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok. İnşallah Kadıköy'de Beşiktaş yani kazanırız diye tahmin ediyorum. Çok var ama. Fenerbahçeli olmak bir değerdir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Fenerbahçeliler Fenerbahçeli olmayı bilemez kardeşlerim. Avrupa'da Fenerbahçe çıkar mı? İnşallah çıkar. Hani şansımız yaver giderse Avrupa'dan çıkabilir diye düşünüyorum. Avrupa'da Fenerbahçe şampiyon olur mu? Bence olabilir. Çünkü diğer Süper Lig'de, hatta bundan sonra Süper Lig maçları oynayacağız. O zaman videomuza geçelim. Ne zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Ben kendimi çok özledim biliyorum ne zamandır. Zaten biliyorsunuz ben bakkala gittim. Dün bakkala gittim galiba. Hangi gün bilmiyorum. Fenerbahçe'nin maçı için gittim. Ve ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu yani, köpek yani benim ayağımı ısıracaktı ama ben de işte nasıl panik olduysam Allah'ım lütfen yani tam tasmasız tasmasız gezdiremez kimse. Çok tehlikeli hayvanlar. Evet, o zaman bence Avrupa'da Fenerbahçe olacaktır. Tahminimiz bu. Avrupa'da Fenerbahçe'ye başarılar dileriz. Anlamızı giyelim şimdi. Totem yapalım. Atkımızı takalım. Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişmem senin bu dünyada. Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Şişeye Kadıköy'de Fenerbahçe Stadyumu.
Hello and welcome to you all as our coverage of the opening fixture of the International Champions Cup gets underway.
Evet, Kadıköy'e başarılar dileriz.
It is a slightly new concept for some of you, but it is a special invitation event held both stateside and in Asia, as it has been since 2013.
Hadi bakalım. Hadi aslanım. Ver pası arkadaşına. Ferdi.
Interest in the competition has been phenomenal.
Ferdi Kadıoğlu.
It has drawn in crowds from a great lead!
Bir numara kim? Ah be. Olmadı.
Oh, not the best of headers. Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looked the harder thing to do.
Zaten Süper Lig maçlarını oynayacağız. Süper Lig daha belli olsun, lig belli olsun.
Forward it goes.
Hem Avrupa'da birinci olmak istiyoruz. Hem de Avrupa'da kendimizi göstermek istiyoruz.
Vertonghen. Well, of course, this is the first really big game of pre-season, and so Jim, the manager's actions and his statements, his tactics, his thoughts.
Evet. Evet.
Well, it just goes to show you, Peter, the level of expectation and interest.
Aman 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 aman. Avrupa'da Ozan Tufan'ı Ozan Tufan'ı Sangare'yi satalım mı arkadaşlar?
Scrutiny. Yeah, I mean, they really want to hit the ground running, so as much as there's so much excitement around, there's also added pressure. It's a busy front line, lots of movement.
Sangare ile görüşme yaptık.
And is that working for you?
Görüşmeye bakalım kabul edecekler mi?
Well, not really. To be honest, I'm not a great fan of taking goal potential away from the penalty box.
Eğer Sangare Fenerbahçe'den giderse Fenerbahçe için hayırlısı olsun. Yani Sangare Fenerbahçe'nin oyuncusu asla olamaz. Ama gerçekten Sangare bugün yani gerçek maçlarda Sangare'nin sakatlığı bayağı bir sürüyor.
Into the box. And that should be the keeper's. Loose ball, who's going to get there?
Yani inşallah Sangare'nin sakatlığı geçer de Fenerbahçe'de iyi işler yapar.
Oh, sweet feet.
İnşallah. Sangare, Samatta, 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 Mert Hakan, Kasım Samatta, dur arkadaşım ben.
Loses his balance and loses the ball. Cisse. Out towards the flank. There's no flag.
Anne Sangare. Aman aman.
And the shot!
Gol!
Fenerbahçe'nin golü. Ozan Tufan.
Well, it was a hefty deflection, but he's claiming it.
Ozan Tufan nasıl gol attın sen öyle? Sangari'nin payı büyük. Sangari'yi satacağız. Takas yerine. Harika. Gole bakın be. Bir derya. Bir derya. Çok iyi ya. Sangari, Ozan Tufan. Ozan Tufan ayağının içiyle vurdu. Aferin oğluma. Aferin oğluma. 1-0 Fenerbahçe gol attı.
Deadlock broken. It's 1-0.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
Artık günaydın arkadaşlar bu arada. Eğer yayında izleyenler varsa.
It's come loose. He's making good use of his strength there. Just refuses to be out-muscled.
Evet. Evet.
That's one way of trying to make things face to face with the keeper.
Evet. Samatta.
Has a go!
Samat.
A potential goal of the season contender, if only.
Samatta.
Well, the run was really impressive. The finish was depressive, and expectations were not met.
Papiss Cisse sticks in a foot, goes for goal! He scores! All too easy! They are in danger of disappearing out of sight.
Fenerbahçe'nin golü Samatta. Samatta gol attı. Bravo Samatta.
An act of charity gratefully received.
Gol Samatta. Gol daha güzel. Daha güzel. Gol. Samatta.
Fenerbahce have a couple of goals without reply.
Samatta.
It's 2-0.
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way.
Gol Samatta.
Well, the ball's come loose and the chase is on. Oh, that's clearly not what he wanted to do. He wasn't very far from making something happen by himself. Lovely to see. No, that's not the ball he wanted.
Samatta.
Big chance! Must be! Going for goal!
Samat. Yok gelmedi.
Oh, he's really drilled it.
Well, crucially, he ensured that the shot was kept low, and it nearly, nearly came off.
Yani şeyler mi atmış oraya? Ona.
And it's played forward.
Suçlu noktada sahip. Neyse oradaki sağdaki şeyi gördünüz mü? O neydi öyle?
Tufan with a definite foul there.
İnşallah Kadıköy'de, yani Kadıköy'ü tamir etmeye çalışacağız. Biliyor musunuz Kadıköy'ün halini?
Pizzi.
Yani eski Kadıköy'den gerçek Kadıköy nasıl oluyor biliyor musunuz?
It's broken loose.
Ben yeni Kadıköy'ü mesela.
Perotti. It's been intercepted, and that will come to nothing.
Yani bence buradaki Avrupa sahibisine stadyumumuzu düzenlemek istiyorum.
And that'll be the final action of the first half. Anything you'd like to express on the first half?
Fenerbahçe stadyumunu. Oğlum ne böyle?
Fenerbahce continue and is shaping nicely.
Ne yaptığını hiç düşünmedim mi böyle stadyumda?
The criticism, it could have been three.
Yani Fenerbahçe ülkenin stadyumunda ilk defa görüyorum bunu.
Fenerbahce in control at half-time, 2-0. If you're just back from your break, you missed very little of the resumption of the second half.
Abi insan üşür orada ya. Nasıl donmuyorlar onu anlamıyorum ya. Ama bence güzel olur.
So both teams emerge the same as they were before the break.
Dünya stadyumu nasıl görünüyor ya?
Great strength, too strong for his opponent.
Dünya stadyumu yaparız ya yine.
And it's been taken straight back.
O yeni Fenerbahçe'nin stadyumunu yaparız.
Luis Gustavo.
Hadi ya. Hadi aslanım be. Hiç offside belli zaten hocam. Vursa zaten offside.
Benfica couldn't do a whole lot with it there.
Yapıyorsa o değildir.
They could use a bit of sharpness in their passing. Questions were asked, and he's given the answers.
Evet, Fenerbahçe bastı.
Now it's Cisse.
Cisse.
Vertonghen drives it forward. Good challenge, he just stood firm.
Bir dakika. Yalnız hiç bana belki mi diye mi seslendi?
He's got options out wide.
Yok, duymadım ya.
Plenty of appeals, but the referee is not interested. Tries to get it forward quickly. That'll be a throw.
Okulum kapandı arkadaşlar. Okul kapanmadı da. Beni başka okula alacaklar kaydımı.
It's gone out for a throw-in.
Çok mutluyum. Yani ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah okula kaydımı alırız. Yani
Can't get the better of his opposite number.
alırsak güzel olur benim için.
Hoists it forward.
Kaydımızı neden aldı?
He's got it on the right now.
Ya abi kaydı zaten okullar zaten açıldı.
What's on?
Ve benim servisim 2 gündür bana gelmiyor arkadaşlar. 2 gündür bize gelmiyor. Ya ben şaşırmak üzereyim şu an.
Here it comes.
Kızgınım. Niye ya? Benim eğitimim bir daha baştan yap, bir daha yap, bunu bir daha yap.
Nicely controlled.
Neden öyle ya? Yani benim eğitimim ne olacak acaba?
Pizzi.
Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar.
Oh, it's Cisse.
Ama sen.
Papiss Cisse gets it back.
Ya Cisse sen niye topu kaçırıyorsun ya?
Now the counter.
Tamam ya.
Gets wrestled off the ball.
Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was.
Was brushed off the ball there. And the through ball is intercepted. Whistle's gone, that's foul.
Allah'ım sen ne ya? 90 dakika bitiyor.
A really good feat from him.
O zaman
Whistle's gone, and they've got themselves a free kick.
ya, yapma ya.
He's gone direct. It is a fantastic goal!
Puh. Puh.
Oh, it really is a
Envanter
Finish of the highest order.
Manyaklara bak.
And that is that. Fenerbahce have held on. A knife-edge game, a single goal margin, but they have won it.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya cidden.
That is sum up what we've witnessed, Jim.
Öyle kafası var da. O golü yemeyecektik ya. O golü yemeyecektik. Fenerbahçe birinci. Süper Lig ne zaman acaba? Süper Lig ne zaman oynayacağız? Ay ay. Gıcık problemi. Bakalım ilk problemi. Avrupa bilmem ne maçı. Hocam Süper Lig. Ha. Süper Lig'de Karagümrük'le 19. haftası Karagümrük. Wow. <laughs> Gençler, ben hemen gidiyorum şeye, salona. Haberiniz olsun. Videomu izleyeceğim. Nasıl olmuş, nasıl olmamış göreceğiz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hakem sürekli bizimle alakalı sürekli şey yapıp duruyor. Bizim amacımız varken, takımda bir şeyimiz varken ve bize veriyor faulü. Ben bunu anlayamıyorum arkadaşlar. Neden bize veriyor? Yani neden bize neden faul veriyorsun hakem? Net mi? Ne bu bize yani? Fenerbahçe'nin karşısında faul yapmadık. Ozan Tufan sadece topu almaya çalıştı ve sen bunu faul olarak değerlendiriyorsun. Kafam kalmadı ki artık. Ben bunları kendimi düşünüyorum. Acaba neden faul mu değil mi o mu bilmiyorum ama faul herhalde. Ya faul yok. Birinin topa müdahalesi yok adamın. Ozan Tufan'ın istediği bir oyuncu, Avrupa'da birinci sıradayız. Bu nedir ya? Buna bir açıklayın bana ya. Bu ne demek? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nedir ya? Gençler. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu nedir ya? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.